Evet. Suat abimiz hayalindeki motorunu kullanmak üzere. Görüyorsunuz. Şu anda. Evet. Suat abimiz hayalindeki motorunu kullandı. Şu anda motoruna inecek ama bir türlü dengeyi sağlayamıyor. Hmm. Tek piston ya. Ondan kaynaklanıyor. Hüseyin yardıma geldi. Evet, Hüseyin yardıma geldi. Evet. Evet.
O dayı ne bakar alırsın var ya şimdi bu görüntülerde.
Evet. Evet. Şimdi bakıyor oraya. Beğendiyse motor alacak.
Niye lastiğini takmadın?
Tamam mı?
Bunun lastiğini niye takmadın?
Nereni?
Düşmüş.
E düştü abi.
Bak kamerayı alıyorum. Dikkatli konuşun ha.
He. Şey yok he, anladım.
He, ona göre.
Nasıl, beğendin mi abi?
Ha, hangi inbe kameraman?
Şimdi pazarlık yapabilirsiniz Hüseyin Bey.
Tamam, masa, masaya buyurun, masada hemen.
Hangi hangi inbe kam- kameraman bizi çekiyor?
Masada mı konuş?
Dayı sen bunun yanına bir tane, bunları utandır, bir tane yanına sepet at.
Ne?
He.
İstediğin gibi de bin.
Ya hayatta git bilmem sepet diye ya. Ben sekiz yaşından beri motor biniyorum. O da benimki bak.
Dedi ki bu.
Otomatik on iki.
Yandan vitesli bak.
Yandan vitesli.
Aa.
Ben bin dokuz yüz yirmi beş model gördüm. Vitesli. İtalyan. Orijinal ama böyle değil.
Bu da öyle bak. O da öyle.
Taşımaz zorlaşır dayı. Taşımaz zorlaşır. Taşırken ağır olur.
Nasıl beğendin mi?